Evet, şu an ekranda görmüş olduğunuz devre tilki avı devresi vericisi. Şurada yeşil olarak gördüğünüz kare şeklindeki modül dört yüz otuz üç megahertz bir radyo vericisi. Ee, tam frekansını telsizden çıkış yaptığında tespit edeceğiz. üç bacağı var. Hemen şu en soldaki bacak data bacağı. Ortadaki artı beş volt bacağı. Hemen bir sağdaki de G N D toprak hattı bacağı. Şurada görünen kapasitör sıfır bir U F, yani yüz dört numaralı kapasitör bir tane. Şurada görmüş olduğumuz direnç ise dört K yedi, dört nokta yedi K direnç. Şimdi modülün beş voltunu Arduino'nun voltaj in girişine, modülün en sağdaki, e, G N D hattına Arduino'nun G N D hattına lehimledik. Daha sonra hemen şuradan D ikiden D iki Arduino'nun dijital iki pininden çıktı. Data hattına lehimlendi. dört nokta yedi K direncimiz. Ee, diğer kapasitörümüz ise Arduino'nun dijital üç yani D üç pininde bir bacağı orada lehimli. Bir bacağı da yine burada data hattına aynen, e, dört nokta yedi K direnç gibi lehimli vaziyette. Başka <coughs> yapacağımız bir işlem şu devrede yok. E, Arduino Nano'nun kodlarının, e, yüklenmesini göstereceğim. Evet, Arduino'muza U S B'ye bağladık. U S B'nin diğer ucu bilgisayarda. Şu, e, ekranın tam ortasında U S B'nin bağlı olduğu noktada sarı bir etiket var. Bu etiket, e, bunun modelini belirliyor. Şimdi ekranda onu da göstereceğim. Evet, kodlarımızı ilgili siteden kopyaladık. Arduino'nun boş bir, e, sayfasına yapıştırdık. Burada yapacağımız, e, işlem yok desem de şu işlem yapılabilir.
Evet, burada e, Morse kodu olarak e, gönderilen text şurası. Bu değiştirilebilir. Değiştirmek e, isteyen bunu değiştirsin. E, bu devreyi hazırlayan kodları yazan e, radyo amatörünün çağrı işareti e, bu şekilde eklemiş. Şimdi araçlardan kartımızı seçiyoruz. Arduino A V R, Arduino Nano. Bunu seçtik. Daha sonra işlemci modelini seçeceğiz. Şurada üç yüz yirmi sekiz P, üç yüz yirmi sekiz P, Old Bootloader, Atmega yüz altmış sekiz var. Biz ortadakini seçeceğiz. Bizim aldığımız modül bununla uyumlu çünkü. Bunu da seçtikten sonra zaten şurada ekranın altında modeli kom numarasını görmekteyiz. Kom numarasında hangi komda bağlıysa onu seçiyoruz buradan. Şu şekilde. Daha sonra yapacağımız işlem yükle komutunu vermek. Yükle komutunu verdik. Sarı, turuncu, hatta turuncuya biraz daha yakın renkte olan ok bize şu an işlemi derlemesini yapıyor. Hemen şurada çalışma derleniyor diye gösteriyor. Hazır olduğunda yüklenecek. Evet, derlemeyi hızlandırdı. Şu an işlemleri görüyoruz. Yazıyor, okuyor, hazır. Yükleme tamamlandı. Ben dört yüz otuz üç üç yüz kırkta şöyle baktığımızda dört yüz otuz üç üç yüz kırk alt satır bizi ilgilendiriyor. Orada en net sesi alabildim. Bu şekilde Morse kodu gönderiyor. En son böyle bir uzun e, tiz ses çıkartıyor. Daha sonra da kodu çalıştırmayı bırakıyor. Ayarladığınız süreler içerisinde beş saniye zannediyorum. beş saniye sonra tekrardan gönderme yapmaya başlayacak.
Evet, iki tane ışık yandığını görüyorsunuz. Bir en altta, bir hemen ortada. T X yaptığını gösteren ışık o. Evet, tilki avı devresi çalışması bu şekilde hazırlanıp e, bu verici, bu e, araziye gizlenecek ya da herhangi bir noktaya konacak verici size Morse kodunu gönderecek. Alıcı devresi farklı. Onun çalışmasında e, hazırladığımızda video olarak e, yayınlayacağız. Evet, hepinize kolay gelsin, başarılar.